Bırak kızımı!
Hayır, hayır.
Bırak kızımı!
Hı?
Ne yapıyorsun?
Hı? Hı? Hı?
Mehek'i bırak dedim.
Çekil. Yoksa seni de döverim.
Anne. Anne.
Anne!
Hey!
Anne!
Anne.
Hey, evden dışarı adımını atarsan sizi mahvederim, anladın mı? Mahvederim. Hepinizi öldürürüm. Bu evde ben ne dersem o olur. Benimle konuşurken kafanı öne eğeceksin. Ve eğer sözümden çıkarsan sana yapacaklarımı hayal dahi edemezsin. Önce anneni döverim.
Baba, annemin bir suçu yok ki.
Sonra da ablanı döverim. Anladın mı? Çekil. He?
Anne.
Anne deme ona. Senin yüzünden ne hale geldi bir baksana şuna. Canın ne isterse onu yapıyorsun.
Ben doğru olduğuna inandığım şeyi yapıyorum. Ben turnuvayı kazandım ama Jugraj Singh ödülü oğlu alsın diye elinden geleni yaptı. 10.000 rupilik o ödül parası benim hakkımdı.
Kazanmışmış. Git kiminle istersen dövüş. Ama şunu unutma. Eğer senin yüzünden annemin başına bir şey gelirse seni asla affetmem. Anladın mı? Annemin başına gelenlerin sorumlusu sensin. Seni son defa uyarıyorum Mehek. Eğer bundan böyle bir terslik olursa annem de ben de seni reddederiz.
Kiminle kavga ettiğiniz umurumda değil. Yeter ki birbirinizle etmeyin. Boş verin. Ben idare ederim.
Anne, ben sana zerdeçal merhemi yapayım.
İşler ne zaman ters gitse ben suçlanıyorum. Erkek değilim diye kazanan o çocuk oldu. Hırsız, hırsızın teki o.
Hey, Shaurya kazandı. Gelsene hadi.
Yok anne. Sen önce Shaurya'ya hayır duanı ver. Sonra zaten babaannem beni odama yollar.
Ay, yollamaz kızım seni.
Zorlama beni anne. Herkes her zamanki gibi Shaurya'yı övecek işte.
Shaurya neden mutsuz görünüyor?
Mehek doğunca hayatım zorlaştı. Sürekli başıma dert açıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Evlendir şu kızı. Yoksa bir gün şerefinize beş paralık edecek.
Nasıl evlendireyim? Daha çocuk. Baksana yasaları ne hale getirdiler bilmiyor musunuz?
Jodhpur'da çok az kız var. Herkes ene yakala gelin arıyor. Belki oraya gelin verebilirsin. Bütün derdin biter. Para da alırsın üstüne. Bak sana ne diyeceğim. Kızın yaşı kimsenin umurunda değil. Öyle olsa evlenen doğru düzgün adam olmazdı bence. Gidip onu en kısa sürede evlendir.
Evet, doğru söylüyor. Kadınlar bu dünyada kocalarına hizmet etmeye gelmiştir. Hangi yaşta olduklarının bir önemi yok. Küçük yaşta evlendirirsen haddini de bilir. Eğer öyle yapmazsan büyüdüğünde sözünü dinletmen zor olur.
Kızı evlendirsen sana ne kadar öderler biliyor musun? 100.000 rupi.
100.000 rupi mi?
Evet.
Al şunu. Git Mehek'e ver. Kızma yavrum. İnatçı da olsa ikimizi de çok seviyor o. Bundan emin olabilirsin. Hadi sakinleş de götür şunu.
Yürü hadi.
Hayır baba, hayır.
Hey! Şunun saçını yap. Saçlarını kesmekle hata etti. Doğru düzgün topla. Bugün birine gelin vereceğim onu. 2 güne kalmaz evlenip damadın evine gidecek. Anlaşıldı mı?
Ben evlenmeyeceğim. İyi dinle. Beni evlendirmesine izin vermeyeceğim. O damadın var ya, bütün dişlerini kırarım. Sonra da kaçar giderim.
Sus, sus. Sakın öyle şeyler söyleme yavrum.
Senin babama hizmet ettiğin gibi asla bir erkeğe hizmet etmem ben. Babam hep ne isterse onu yapıyor. Canı istediğini sana vuruyor. Canı istediğimi ablama aşağılıyor. Babam var ya beni zapt edemediği için evden gitmemi istiyor. Ona karşı çıkamadığın için korkan önde gidenisin. Ama ben korkak değilim. Mücadeleden vazgeçmeyeceğim.
Kes sesini. Ben de yumruk atmayı biliyorum. Anneme neden kaba davranıyorsun? Aklını mı kaçırdın sen? Kendini yetişkin mi sandın? Çok mu zeki buluyorsun kendini? Annem seni ne şartlarda büyüttü? Haberin var mı senin? Annem olmasa ölmüştün. O seni koruyup büyütmek için neler yaptı?
Ona anlatmanın ne faydası var Sivati? Dediğini yapmazsak kaçıp gider. Biz umrunda değiliz ki.
Dinle. Ne yaparsan yap. Bir daha karşımıza çıkma. Hadi git buradan. Anne, daha ne kadar ağlayacaksın? Değer mi? Buna değer mi? Onun için üzülmeye değer mi? Ölsek umrunda bile olmayacak. Anne, neden onun için gözyaşı döküyorsun ki?
Ne kaçmak istiyorum ne de evlenmek. Burada sizinle kalmak istiyorum. Ben daha küçük bir çocuğum. Babam kimseyi dinlemez. Keşke öldürseydi beni. Keşke onu bıraksaydım da istediğini yapsaydı.
Ama ölmedi. Sana zarar gelmesine izin vermem. <laughs> Anne.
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 Lütfen artık ağlama. Ben babanla konuşurum.
<laughs> Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.